Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kendi hassasiyet ayarlarımı yapacağım. PC'ye geçtim. Artık yeni bir başlangıç yapmayı düşündüm. Kanalda ne zamandır video atmıyordum. Bunun farkındayım. Bundan sonra tam gaz devam olacak inşallah arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Şimdi ondan bahsedeyim size. Ondan sonra seri bir şekilde videomuza geçelim. Bugün kendi hassasiyet ayarlarımı ayarlayacağım. PC'den. Telefonu bıraktım şu anda. Şu aşamada yeni telefon alasıya kadar telefonum kastığı için. Bilgisayarım daha iyi olduğu için bilgisayarıma geçmek zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar bugün PC PUBG Mobile'de nasıl hassasiyet ayarı ayarlanır? Bunu telefonunuzda da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şu an gördüğünüz gibi çok dönüyor benim için.
I need a weapon.
Hiçbir şey ayarlamadım çünkü. Bunların hepsini sizlere tek tek göstereceğim arkadaşlar. Yani kendi ayarlarımı hem yaparken nasıl yaptığımı da göstereceğim sizlere. Şimdi seri bir şekilde buradan geliyorsunuz. Bir tane arkadaşlar AKM alıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan da bir tane M4 çakıyorsunuz. Şöyle yanlış oldu, bir dakika. Şuradan bir M4'ümüzü hızlı bir şekilde alalım abi. Gel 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 gel. Şimdi şuradan bir 3. seviye çantamı alayım. Yeleğe meleğe gerek yok. Bunlara da gerek yok. Bunlar siz oynamanız lazım zaten. Şunları bir alalım abi. Şimdi bunları aldım. Ve skopları tek tek alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Skopları tek tek alacağız. 3x, 2x, holo, holo red dot aynı zaten de. 4x, 6x bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Başka da skop yok zaten. Şuradan biraz daha mermi alalım. Mermi bizim işimize lazım olacak. Tamam, bu kadar yeterli. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsan çok çok mutlu olurum. Haydi videomuza devam edelim. Şimdi bu kısma geldik dostlar. Şimdi burada yapmanız gereken ayarların hepsini söyleyeceğim sizlere. Şimdi mesela başlıyorum. Red Dot'la başlıyorum. Red Dot Holo aynı şey olduğu için. Şimdi çok mu gidiyor az mı gidiyor bakacağız. Benim için Red Dot iyi şu anda. Şu durumda iyi. Ama biraz çok dönüyor sanki. O yüzden biraz Red Dot'ın seri bir şekilde biraz düşürmeye çalışacağım. Şunu bir 20 yapalım. Hatta bu 25'te kalsın, bekle. Şuradan bir 20 yapalım bunu. Burada zaten jiroskopu ellemeye gerek yok. Şimdi bakıyorum tekrardan. Tamam, bu ayarlandı. Red Dot tamamdır. Her hassasiyet ayarım zaten ona göre oluyor. 2x'e geçiyoruz. Zaten holo da aynı olduğu için denemeye gerek yok yani onların hiçbirisine. Aynı.
Aynı gördüğünüz gibi Red Dot'la aynı şeye yarıyor. Hızlı bir şekilde 3x'e değil 2x'e geçeyim. Abi sen çok akıllısın ya. Dostlar, açıklama kısmındaki Discord adresine girip bizle oyun oynayabilirsiniz ve sormak istediğiniz soruları oradan da sorabilirsiniz ve yorumlardan da sorabilirsiniz. Açıklamaya ve yorumlara sabitledim. Gelip benimle sohbet edip bana sorular sorabilirsiniz. Takım da bulabilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. 2x'e geçiyorum dostlar. AKM'de de deneyeceğim bunları. 2x'ime bakayım. Adamın üstünde de test edelim. Şu anda şöyle bir şey söyleyebilirim. 2x'im gayet güzel durumda. Bırakıyorum şöyle. Biraz daha düşürülebilir, evet. 2x neredesin güzel kardeşim? 15 yapalım. Şunu da 15 yaptık mı yeterli olacak diye düşünüyorum. Şöyle bir daha bakalım. Tamam, şu anda yeterli durumda. Bunu da geçelim abi. Seri bir şekilde 3x. Geldik 3x'e. Hızlı bir şekilde 3x deneyeceğim. 3x'im iyiydi normalde. Bakıyorum. 3x'e çok gidiyor abi. 3x'i de çekmemiz lazım. Tek tek böyle deneye deneye çekin. Bu 12 13'te kalıyor benim. Şuradan 3x'i 10 yapalım. Benim hassasiyet ayarlarım bayağı düşük bu arada. Ama dediğim taktikte yapmanız gerekiyor işte. 3x'i de yaptım dostlar. Şimdi geldik 4x'e. Hadi bakalım. 4x yapayım bir de. 3x de tamamdır. Yani 5 dakikam falan, yani en fazla 10 dakikamı falan alıyor bunu yapmak. Gel bakalım. Şöyle bir bakıyorum. 4x'im bir dakika. 4x'im çok dönüyor abi. 4x fazla herhalde. Şunu bir 10 yapalım. 6 5 yapmakta fayda var mı? Bunu 4 yapalım. Bakayım bir dakika şimdi. Bir dakika bakacağım. Oo bak bir şey söyleyeceğim. Bu sefer de çok az oldu. Bu sefer de çok az oldu. 4x'i 6 yapacağım. 4x burada 10 kalsın. Neden olduğunu söyleyeceğim şimdi sizlere, bekle. Şuraya sprey atarken eğimimi çok aşağı indirmem gerekiyordu. Yani elimi çok aşağı indirdim, gördüğünüz gibi değil. Tamam, 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi 4x'e bittiğine göre burada bir 6x'imiz kaldı. 6x bizim için önemli. Dürbünsüz ve dürbünlü bir şekilde deneyeceğim. Dürbünsüz bayağı güzel. Şuraya da bir sıkayım. 6x'ten biraz bir dakika. 6x'ten seri bir şekilde şöyle bir 6 yapalım bunu. Yok, bu 8 kalsın. Evet, bu 8 kalsın. Bu kankamı 5'e çekelim. Olur mu? Deniyorum şu anda.
Olur abi, tamam, 10 numara. Bir de şunu da yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir 3x'e çekelim şunu. Şunu çekelim bir 3x'e, şöyle deneyelim. 10 numara, hiç sekmiyor. Bu arada gördüğünüz gibi hiçbir tane hiçbir eşya almadım yani burada. İşimize yarayacak hiçbir eşya almadım. Bilginiz olsun. Hani onu da söyleyeyim. Şimdi geldik AK'ye. Hepsini ayarladık bakalım. AK ile bir test etme aşamasına geldik. Hemen seri bir şekilde AK'yi elime çekip. Bu arada bir dakika. Gördüğünüz gibi şu açı çok dönüyor benim için. Üçüncü şahıs açısı değiştirmem lazım şu anda. Bunu ne yaptık biz? Şöyle kalsın. Üçüncü şahıs açısı çok döndüğü için 70 yapıyorum. Kamera 80'e geçiriyorum. Şuradan bir 36, 35 yapayım. Bunu da 40 yaptık mı herhalde tamam olacaktır. Bakıyorum şu anda. Yine çok dönüyor. Biraz daha düşürmek lazım dostlar. Hani şurada şu kamera açısı 65, 67 falan yapsam. Şunu düşürelim şöyle, çok fazla olmasın. 65 yapsak şunu 34, 40'ı 36'ya indirsem. Şimdi tekrar bakıyorum. Şimdi 10 numara 5 yıldız oldu. Gördüğünüz gibi 3x spreyim efsane. Hemen red dot geçiyorum. Red dot biraz sıkıntılı ama sıkıntılı değil normalde. Şurada hiçbir eşya koymadık zaten. Şimdi red dot biraz fazla. Şu an onu fark ettim arkadaşlar. Red dot biraz daha fazla. Red dot'ı o yüzden biraz düşürmemiz lazım. 20 yapalım bunu. Burada da 18 falan yeterli olacağını düşünüyorum. Hala çok dönüyor ya. 20'ye 15 yapmak istiyorum. 20 değil mi? Bunu 18 yapalım bakalım. Şimdi bekle. 2x'i deniyorum. Şu anda bir de 2x'i deneyelim bakalım. 2x'te ne yapmışız? 2x'te de mükemmeliz abi. Bir de şuraya sıkalım. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. 2x de 10 numara. 3x'i zaten denemiştik. Bir daha deneyelim. Şöyle bir. Tamam, 3x'te de 10 numarayız. 4x. 4x'i de yapalım. 4x de mükemmel. Ve son olarak 6x en baba sekecek şey. Ve o da mükemmel. Şu anda benim için ayarlar bitmiş gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi baştan sona bütün hassasiyet ayarlarımı yaptım tek başıma. Böyle kendi başınıza hassasiyet ayarlarınızı yapabilirsiniz dostlar.
Dediğim gibi açıklama kısmındaki Discord adresine girip bizle oyun oynayabilirsiniz. Dostlar, açıklama kısmındaki Discord adresine girip bizle oyun oynayabilirsiniz ve sormak istediğiniz soruları oradan da sorabilirsiniz ve yorumlardan da sorabilirsiniz. Açıklamaya ve yorumlara sabitledim. Gelip bakmayı unutmayın. Gelip benimle sohbet edip bana sorular sorabilirsiniz. Takım da bulabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsan çok çok mutlu olurum. Sorularınız falan varsa yorumlara bekliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abracadabra. Abracadabra.